Bizim baz senaryomuz yılın kalan iki toplantısında ABD Merkez Bankası'nın her bir toplantı için 0.25 puan faiz indirimi yapacağı yönünde ve toplamda 0.5 puanlık faiz indirimi yapacağı yönünde.
Şu anda tahvil almanın direkt bir alternatifi faiz ürünü olarak kısa vadeli para piyasası ürünleri. Burada bir denge olması lazım. Çünkü fiyatlama faiz inişi gerçekleşmediği zaman siz para piyasası fonlarındaki getiriden ya da buradaki getiriden mahrum kalıyorsunuz.
Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, verilerin, haberlerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta HSBC Portföy'le konuşuyoruz. Ali Bey ve İbrahim Bey, hoş geldiniz videomuza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle bir Amerika tarafını konuşalım istedik. Yurt dışı piyasalar epeyce hareketli çünkü geçtiğimiz çarşamba günü, biz aslında bu videoyu cuma günü çekiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Siz de 14 Ekim pazartesi günü izleyeceksiniz. Amerika'nın enflasyon verisi geldi, TÜFE verisi. Aslında enflasyon düşüyor Amerika'da, bu olumlu ama beklenti biraz daha fazla düşmesi yönündeydi. Beklentilerin biraz üzerinde geldi. Manşet enflasyona baktığımız zaman %2,4 ve örneğin altına baktığımızda ya da diğer riskli varlıklara baktığımızda sanki böyle bir hani volatil bir yapı gördük. Çok fazla bunu fiyatlamadılar gibi duruyor. Ben öncelikle İbrahim Bey size burayı soracağım. Yani burayla ilgili görüşleriniz nelerdir? Bir de tabii acaba işsizlik başvuruları hemen ertesinde geldi ve işsizlik başvuruları da yüksek geldi beklentilerin üstünde. Bu da hani enflasyon çok hızlı düşmezken ama bir yandan da ekonominin zayıflığına işaret eden işsizliğin devamı niteliğinde bir şey miydi, bir haber miydi? Bunların hepsi konuşuluyor. Fed'in faiz indirimiyle ilgili de tabii burayla bağlantılı olarak görüşleriniz önemli. Ben burada sözü size bırakayım.
Eylül ayı istihdam verileri de aslında güçlü gelmişti. Yani bu TÜFE enflasyonu verisi öncesinde hem istihdam, tarım dışı istihdam artışı güçlü gelmişti. Hem işsizlik oranı yatay kalması beklenirken düşmüştü hatırladığım kadarıyla ve ücret verileri de yüksek gelmişti. Ücret enflasyonu verileri de yüksek gelmişti. Aslında o verilerin de etkisiyle beraber Fed fonları vadeli kontratları piyasasında faiz indirim beklentilerinin önemli ölçüde azaldığını gördük ve 0.5 puanlık indirime işaret etmeye başladı Fed fonları vadeli kontratları piyasasındaki fiyatlama yılın kalan iki toplantısı için. TÜFE enflasyonu verisi aslında bunun üzerine geldi. TÜFE enflasyonu da beklenenden yüksek açıklandı ama hani ben şöyle düşünüyorum. Biz 0.75 puan faiz indirim beklenirken bu riske dikkat çekmiştik aslında verilere bağlı olarak bu beklenti 0.5 puanla düşebileceğine ve euro dolar paritesinde sterlin dolarda yükselişlerin kalıcı olmayabileceğini ifade etmiştik. Hani bir anlamda bu da önemli ölçüde fiyatlanmış oldu yani hem euro dolarda hem sterlin dolarda. Ons altında biraz daha farklı bir durum var tabii, orada jeopolitik riskler yüksek seyrettiği için düşüşün daha sınırlı kaldığını görmüştük. Şimdi yüksek gelen TÜFE enflasyonuna rağmen euro dolarda, sterlin dolarda ya da ons altında önemli bir aşağı yönlü baskı görmedik. Hatta ons altında yükseliş olduğunu gördük. Bunu biraz şu şekilde okuyorum ben. Birincisi şöyle bir ihtimal olmuş olabilir. Yani hani zaten fiyatlandı 0.5 puan faiz indirimi ve aslında Fed fonları vadeli kontratları piyasasındaki fiyatlamaya baktığımızda 2025 sonuna kadar Fed yetkililerinin ortalama tahminiyle benzer bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Hemen hemen aynı faiz indirimi fiyatlanıyor. Bu açıdan bakıldığında aslında biz de Euro dolar paritesi ya da sterlin dolardaki aşağı yönlü risklerin azalttığını ifade ediyoruz notlarımızda. Bir anlamda bu zaten fiyatlandığı için piyasanın fiyatlamasıyla Fed yetkililerinin faiz beklentisi aynı olduğu için belki beklenti üstü tüfe enflasyonu doların güçlenmesine neden olmadı. Diğer bir ihtimal de şu olabilir. Ekim'in ilk haftasına dair işsizlik maaşı başvuruları beklentinin üzerinde açıklandı. Hani Eylül ayında istihdam verileri kuvvetliydi. Acaba dünkü haftalık işsizlik maaşı başvurularından sonra acaba Ekim'de tekrar bir zayıflık görülür mü şeklinde bir beklenti oluşmuş olabilir piyasanın genelinde ve bu yüzden de tüfe enflasyonunun, yüksek tüfe enflasyonunun bir etkisi olmamış olabilir fiyatlamalarda. Bizim baz senaryomuz yılın kalan iki toplantısında ABD Merkez Bankası'nın her bir toplantı için 0.25 puan faiz indirimi yapacağı yönünde ve toplamda 0.5 puanlık faiz indirimi yapacağı yönünde. Piyasada zaten benzer bir fiyatlamayla çalışıyor diye görüyoruz. Tabii şu ihtimal var, yani hani eğer veriler iyi gelmeye devam ederse belki hani Aralık ihtimali değişebilir. Aralık adımı için görüşümüz değişebilir ya da gelecek sene için beklenen faiz indirimleri değişebilir. Ama şimdilik her iki toplantıda 25'er baz puan faiz indirimi bize makul görünüyor.
Peki buradan bizim tarafa gelecek olursak yurt içi piyasalara, bizde de önemli bir veri bu hafta sanayi üretim endeksi açıklandı Ağustos ayına ait ve gerçekten hani birkaç zamandır da bu daralmayı sizinle de programlarımızda konuşuyoruz. Veri bu sefer Temmuz ayına göre, yani son bir aylık dönemde %1.6'lık bir daralma. Geçen senenin aynı ayına göre Ağustos'a göre de %5.4'lük bir daralmaya işaret etti. Yani aslında ekonomide işler bu yüksek faiz uygulamaları nedeniyle baktığımızda tabii ki beklediğimiz gibi çok iyi gitmiyor. Üretimde düşüş var. İşte şirketlerin sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Bir yandan da geçtiğimiz hafta bizim enflasyon verimizi aldık. Enflasyon da beklendiği gibi hızlı düşmüyor. %49'larda kalmış vaziyette. Peki ne yapacak Merkez Bankası? Önümüzdeki haftada PPK toplantısı var. Acaba işte Kasım için bir faiz indirimi konuşuluyordu. Bu aralığa mı yoksa 2025'e mi ötelendi? Siz ne dersiniz?
Şöyle aslında şimdi Ağustos ayı sanayi üretimi çok zayıftı aslında. Temmuz'daki zayıflığın devam ettiğini gördük biz. Aslında ekonominin genelinde bir yavaşlama ya da daralma olduğu söylenemez. Sanayi sektörlerine yoğunlaşmış durumda. Diğer taraftan perakende satış hacim endeksi açıklandı. Bugün işte Cuma günü.
Orada çok güçlü bir seyrin devam ettiğini görüyoruz. Orada da Ağustos rakamı açıklandı. Geçen yılın aynı ayına göre %13.3 arttı perakende satış hacim endeksi. Hane halkı talebinin çok güçlü seyretmeye devam ettiğini görüyoruz aslında. Tabii yüksek finansman maliyetleri sanayi şirketlerini zorlayabiliyor. Euro bölgesinde ekonomik aktivite henüz canlı değil ve ihracatçılar TL'nin olması gerekenden daha değerli olduğunu ifade ediyorlar. Bunu da onların zorladığını ifade ediyorlar. İş talepte de bir miktar hani belli segmentlerde yavaşlama olduğunu biliyoruz. Yani toplamda bakıldığında o yüzden hani orada da bir ayrışma var. Sanayi üretimi ciddi ölçüde yavaşlarken ya da daralırken hane halkı talebinin güçlü seyrettiğini görüyoruz. Ama hani bu seviyeler, politika faiz seviyeleri aslında ben önceki yayınlarımızda da ifade etmiştim. Aylık enflasyon rakamları %2,5 olsa bile, 3 olsa bile yüksek. Çünkü %50'lik rakamın haftalık repo ihale faizinin aylık karşılığı aslında %5 civarına denk geliyor. Bizim beklentimiz Kasım ve Aralık'ta faiz indirimi yapılması yönündeydi. Şimdi Eylül enflasyon rakamı beklentinin önemli ölçüde üzerinde geldi. Piyasa beklentisi %2,2 idi. %3 olarak açıklandı. Bizim de HSBC portföy yönetimi olarak beklentimiz %2,2 idi. Şimdi Kasım ihtimali bir miktar azalmış gibi görünüyor ama yine de ben hani yıl bitmeden faiz indirimi yapılabileceğini düşünüyorum Merkez Bankası tarafından. Şundan dolayı, çünkü hane halkı talebi güçlü olsa da hani şirketlerin bir miktar zorlanmaya devam ettiğini görüyoruz aslında finansman maliyetleri açısından. Onu bir miktar Merkez Bankası rahatlatmak isteyebilir. Diğer yandan şu da var, yani hani asgari ücret artışı Aralık sonunda belli olacak ve belki hani asgari ücret artışı %30 civarında olsa bile bunun bir yansımasını göreceğiz tüfe enflasyonunda Ocak'ta ve Şubat'ta. O yüzden belki Merkez Bankası hani birinci çeyrekte hani indirimler bir miktar hani faiz indirimi yapmadığı durumda birinci çeyreğin ötesine de ertelenebilir diye ben halen son çeyrekte belki Aralık'ta faiz indirimi yapabileceğini düşünüyorum. 8 Kasım'da enflasyon raporu tanıtım toplantısı var. Orada Merkez Bankası daha net bir mesaj verecektir. Özellikle son çeyrekte %1,5'a düşmesini beklediğini ifade ediyordu enflasyonun aylık ortalama olarak. Şimdi belki şöyle bir iletişim göreceğiz, bilemiyorum. Hani bunun biraz ben Merkez Bankası'nın elinde bağladığını düşünüyorum %1,5 aylık enflasyon beklentisinin. Belki şunu göreceğiz. Merkez Bankası aylık enflasyon rakamları konusunda daha yüksek bir oran verecek kamuoyuyla ve piyasayla iletişiminde. Ama belki şunu ifade edecek, hani politika faizi beklediğimiz aylık enflasyon rakamlarına göre çok yüksek şeklinde bir iletişimde bulunacak. Bunu bilemiyorum tabii ama ben belirttiğim gibi halen bence politika faizi aylık enflasyon rakamlarına göre çok yüksek. O yüzden bana hani Aralık ayında, Kasım'da olmasa bile bir faiz indirimi halen gelebilir gibi görünüyor. Belirttiğim gibi ama birinci çeyreğe dair çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü orada asgari ücret artışlarının büyüklüğüne bağlı olacak. Onu da tamamen öngörmek çok mümkün değil. Çünkü Nihayetinde bu Aralık sonunda verilecek bir karar ve nihai olarak Cumhurbaşkanı'nın vereceği bir karar.
Evet. Peki İbrahim Bey, sizin böyle yıl sonu için bir enflasyon çalışmanız var mı? Bir beklentiniz var mı? Bunu da hani şeyden soruyorum. Geçen gündü yanlış hatırlamıyorsam 2 gün önce bakanın açıklaması vardı. Önümüzdeki 3 ay boyunca işte doğalgaza, enerjiye ve elektriğe zam yapmayacağız dendi. Yani yine burada herhalde enflasyonu düşürmek yönünde adımlar olarak değerlendiriyoruz. Çünkü tam da kış aylarına giriyoruz aslında. Yani sizin burada HSBC portföy olarak yıl sonu için enflasyon tahmininiz var mıdır böyle bir çalışma?
Şöyle aslında biz %46 seviyesinde tahmin ediyoruz yıl sonunda enflasyonu. Gelecek sene sonu içinde %30 seviyesinde bir enflasyon tahmin ediyoruz. Aslında enflasyonda düşüşün önünde iki temel engel var. Birincisi enflasyon beklentileri halen çok yüksek. Ben de piyasa katılımcıları anketine katılıyorum ama hani enflasyon görünümü açısından piyasanın enflasyon beklentisinden ziyade reel sektörün ve hane halkının enflasyon beklentisi önemli. Reel sektör %50 12 aylık enflasyon bekliyor. Hane halkı %70 civarında bekliyor. Neden onlar da önemli? Çünkü reel sektör fiyatları belirliyor. Hane halkı da talebi belirliyor sonuçta. Yani eğer %70 enflasyon bekliyorsa hane halkı belki perakende satış hacmi de o yüzden yüksek. Gelecekteki ihtiyaçlarını da satın almayı tercih ediyor. Çünkü o ölçüde bir ücret artışı olmayacak gibi görünüyor. Birinci engel enflasyondaki düşüşün önünde reel kesim ve hane halkının enflasyon beklentisi halen çok yüksek. İkinci olarak da evet enerji fiyatı artışı olmayacak belki. Yani doğalgaz ve elektrik fiyat artışı olmayacak yılın son çeyreğinde belki ama ya da TL görece stabil kalacak. Merkez Bankası'nda gerektiğinde piyasaya döviz arz etmesiyle beraber ve bu da mal enflasyonunun düşük gerçekleşmesini sağlayacak. Hani enerji dahil mal enflasyonu belki düşük olacak ama hizmet enflasyonu çok katılık sergiliyor. Yani hani mevsimsellikten arındırılmış hizmet enflasyonu Eylül itibariyle %4'te ve son aylarda da %4 civarında seyretti. Hizmet sektöründe geçmişe dönük bir fiyatlama davranışı olduğunu biliyoruz. O yüzden hizmet enflasyonundaki düşüş zaman alacak. Biz belki geçen yayında da konuşmuştuk hatırladığım kadarıyla. Merkez Bankası son çeyrekte hizmet enflasyonunun önemli ölçüde düşeceğini ifade etmişti Eylül ayı PPK kararında ama ben o ifadeyi biraz erken bulmuştum açık söylemek gerekirse. Yani hani çünkü o yüzden de bir faiz indirimi sinyali olarak okumuştum sonraki aylar için Kasım'dan başlamak üzere. Çünkü belirttiğim gibi geriye dönük bir fiyatlama davranışı var orada. O yüzden hani yıl sonunda enflasyonun biz Merkez Bankası'nın bant aralığı %34 ile %42 idi. %38 orta noktasıydı. Merkez Bankası'nın tahmininin üst bandın 4 puan üzerinde ve %46'da gerçekleşmesini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Ben biraz da fonları konuşalım istiyorum Ali Bey'le burayla bağlantılı olarak. Şimdi kötü giden bir ekonomiye işte 3. çeyrek bilançoları da herhalde çok iyi gelmeyecek gibi gözüküyor. Enflasyon da yüksek gidiyor bir yandan. Böyle bir durumda biraz borsayı konuşalım. Borsa çok düştü 9000'lerin altında. Sizin burayla ilgili önümüzdeki dönem beklentileriniz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, hisse senedi tarafında ciddi bir düzeltme daha yaşadık. Hatta bir son toplantımızda hisse alma zamanı mı diye konuşuyorduk. Bu yönde pozitif bir görüşümüz vardı. Biz bu görüşümüzü Koruyoruz. Yani fiyat hareketi aslında görüşümüzü değiştirmemize neden olmadı. Temele baktığımızda hala ileriye doğru bir potansiyel görüyoruz. Temeli değiştirecek çok büyük bir haber akışı olmadı. Bu dönemde jeopolitik risklerde bir artış gördük. Yani o bölgedeki savaşla ilgili negatif gelişmeler oldu. Ancak diğer borsaların hareketlerine baktığımızda buna bölgedeki tüm borsalar da dahil, dünyadaki tüm gelişmekte olan borsalar da dahil en negatif fiyatlamanın Borsa İstanbul'da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında olan bitenle ilgili risk algısı dünyada çok yüksek değilken bizim yatırımcılarımız bu konuda biraz daha endişeli. Dolayısıyla belki buradan bir fiyatlama aşağı gelmiş olabilir. Bu fiyatlara yansıtılmış olabilir. Ama bunun da biz kısa vadeli bir etki yaratacağını düşünüyoruz. Sonuçta ileriye doğru baktığımızda bu topyekün bir savaşa dönüşmediği sürece kalıcı bir etki yapmayacak. Zaten ticari ve finansal etkilerini büyük oranda gördük ve bir Ukrayna-Rusya örneği de var. Onun da ilk akım etkileri belli olduktan sonra piyasalar tarafından fiyatlanıp geçmişte bırakıldı. Bizim ülkemizde de bu böyle oldu. Dolayısıyla jeopolitik risklerin fiyatlanıp bir kenara bırakılacağını düşünüyoruz. İkinci tarafsa bahsettik biraz, işte sanayi üretimi yavaşlıyor. Sıkı para politikasının yüksek faizlerin etkisinin bir süre daha devam edeceğini öngörüyoruz. Ama bu her sektörü aynı şekilde etkilemiyor. Borsa İstanbul'da tek bir sektörden oluşmuyor aslında. Sanayi tarafı için biraz daha zorlayıcı bir resim var. Hem finansman maliyetleri yüksek hem de iç talep özellikle tarafa doğru yavaşlıyor. Ama dediğim gibi bundan bu şekilde etkilenmeyen sektörler de mevcut. Biz özellikle bankacılık tarafında en kötü dönemin ikinci çeyrekle birlikte geride kaldığını düşünüyoruz. Üçüncü çeyrekte bazı bankalar için yatay, bazı bankalar için daha iyi bir görüntü olacak. Dördüncü çeyrek artık en kötünün kesinlikle geride kaldığı bir dönem olacak diye düşünüyoruz. 2025 fiyatlaması da zaten ayrı bir noktaya gidiyor olacak. Faiz indirim süreciyle ilgili erteleme aslında belki biraz Borsa İstanbul tarafında da bu fiyatlamanın, negatif fiyatlamanın sürmesine neden oldu. Bizim ana oyun planımız Kasım ayında bir faiz indiriminin başlaması ve bunun akabinde büyük adımlar olmasa da sınırlı adımlarla devam etmesiydi. Özellikle servis sektörü enflasyonunun yapışkanlığını devam ettirmesi bunu öteleyecektir. Ama en nihayetinde büyük resme baktığımız zaman 2025 yılının sonunda enflasyonumuzu işte 30'lar civarına, OVP'ye bakarsanız 17,5'a, 8 Kasım'daki Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda göreceği her yeni seviye ne olacaksa oraya ineceği konusunda bir görüşümüz var. Yani bir patika aşağı doğru ama patikanın hızı ve boyutu biraz farklılık gösterebilir. Bu önümüzdeki aylarda netleşecek ama bir noktada artık bizim bir faiz indirim patikasına girmemiz gerekecek. Temel nedeni de işte hem bir taraftan sanayi üretimini yavaşlatıyorsunuz, hem bir taraftan da aslında TL'yi çok yüksek bir faiz kalkanına korunmasını sağlıyorsunuz. Bunları bir dengelemek gerekecek. Dolayısıyla illa bir faiz indirim sürecine gireceğiz er ya da geç. Bunun da birçok sektör üstünde pozitif etkisi olacaktır. Başta bankacılık olmak üzere. Biz yine sigortacılığı beğeniyoruz. Bu reel TL'nin reel faizi olması, geçmiş döneme göre çok daha farklı şekilde reel getiri sağlaması sigortacılık sektörünün gelirlerini çok olumlu destekliyor. Yine telekom sektörünü beğeniyoruz. Ulaştırmayı beğeniyoruz. Ya böyle ön plana çıkan işlerini bu ortama rağmen belirli bir seviyede tutmayı ve karlılığını belirli bir seviyede tutmayı başaran sektörler var. Burada alım hikayeleri mutlaka oluşacaktır. Daha da ötesine bakacak olursak 2025 yılına faiz indirim sürecinin başlamasıyla birlikte 2024 aslında çok düşük bir baz oluşturacak. 2025'te dönüp geriye baktığımızda o düşük baz karlılığın ciddi oranda değişmesine, yukarıya doğru pozitif olmasını sağlayacak diye düşünüyoruz. Enflasyon muhasebesinin getirdiği de bir karışıklık vardı Borsa İstanbul tarafında. Bu da geçmiş gitmiş değil. Yani bir tur ya da iki tur bilanço geldi diye buradaki karışıklık sona ermedi. Burada iyi bir karşılaştırma yapabilmek için herhalde birkaç yıllık veriye ihtiyacınız var. Önümüzdeki dönemde ya bu oluşacak ya da enflasyon düşecek zaten. Enflasyon muhasebesinin etkisini giderek azaldığını göreceğiz. Potansiyellerimiz mevcut ama şu andaki yatırımcının bakışı, fiyatlaması daha negatif. Burada tabii şeyden de bahsetmek lazım. Para piyasası fonlarının getirileri oldukça iyi. Alternatif, orada kolay bir alternatif mevcut. Dolayısıyla bu da bir faktör olarak eklenmeli. Bütün bunları bir araya koyduğumuz zaman biz tekrar 2025 yılına yaklaşırken ve yılın başında iyi bir BIST rallisi göreceğimizi düşünüyoruz. Bundan faydalanmak adına da iki tane fonumuzu ön plana çıkarıyoruz. HKR serbest fon ve HSA fonu. HSA biraz daha böyle al tut ve uzun vadeli bakan yatırımcılar için yarısı faiz, yarısı hisse senedi. HKR ise tam anlamıyla böyle bir ralliden faydalanmak için en uygun fon olacaktır. Yoğun konsantrasyona, bu bahsettiğim sektörlere yoğun konsantrasyona sahip bir fon. Hisse senedindeki ralliyi getiri olarak en iyi şekilde yansıtacak fon HKR olacaktır bizim fonlarımız arasında. Yine belki hisse senedi yoğun HVS fonumuzu da ekleyebiliriz. HVS'deki yoğunlaşma riski biraz daha az.
Evet, burada HSA fonunuz bir değişken fon aslında, değil mi? Belki izleyicilere onu söylemek lazım.
Evet.
Benim hatırladığım kadarıyla en az %51 oranında hisse senedi tuttuğu için portföyünde bu fonu alan yatırımcılar da bir yılın üzerinde tutarlarsa vergi avantajına sahip oluyorlar. Herhangi bir stopaj ödemiyorlar HSA'da.
Aynen. Hem uzun süre tuttuğunuzda böyle bir stopaj avantajınız oluyor.
Belki bunu hatırlatmak lazım.
Hem de fonun yatırım stratejisi uzun vadeli bir yatırıma çok uygun. Yıllar içerisinde çok uzun vadeli grafiklere bakarsanız, HSA'nın getirilerine bakarsanız üzerine koya koya gittiğini ve genelde de hissenin düştüğü, endeksin düştüğü dönemlerde kendini nispeten daha iyi koruyabildiğini görürsünüz. O yüzden biriktirme ve zamansız bir fon olarak HSA'yı tavsiye ediyoruz. Dediğiniz gibi stopaj avantajı da zaten bunun bonusu.
Evet. Sabit getirili menkul kıymetler olarak içerisinde devlet tahvilinin yanı sıra özel sektör tahvillerine de yer veriyor mu Ali Bey?
Evet, burada biz faiz görüşümüze paralel şekilde bir portföy oluşturuyoruz. Yılın ilk yarısında burada tamamen para piyasaları tarafına ağırlık veriyorduk. Yavaş yavaş bir özel sektör tahvil portföyü oluşturduk içerisinde. Ama bu son dönemde de kamu tahvillerini, devlet tahvillerini eklemeye başladık. Özellikle uzun vadeli olanları. Orada da bu hafta içerisinde başarılı bir ihale geçti. 2034 vadeli tahvilin ilk ihracı yapıldı.
Yabancı katılımcının belli bir seviye üzerinde olduğu bir ihale oldu. Çıktıktan sonra da pozitif fiyatlandı tahvil. Orada da %30'lar seviyesine dayanmıştık. Hatta hemen %30'un altından çıktı ihale ortalaması. Bu böyle baktığınızda düşen bir enflasyon ortamında uzun vadeli tahviller aslında en iyi yatırım araçları. Ancak şöyle de bakmak lazım. Şu anda tahvil almanın direkt bir alternatifi faiz ürünü olarak kısa vadeli para piyasası ürünleri. Burada bir denge olması lazım. Çünkü fiyatlama faiz inişi gerçekleşmediği zaman siz para piyasası fonlarındaki getiriden ya da buradaki getiriden mahrum kalıyorsunuz. Onun için bir denge olmalı orada. Biz HSA'nın bu faiz kısmında dengeli bir dağılım yapmaya çalışıyoruz ve dediğim gibi kademe kademe arttırıyoruz buradaki uzun vadeli tahvil oranını. Enflasyonla ilgili beklentiler olumlu kalmaya devam ettiği sürece de buraya uzun vadeli tahvil ekleriz ama dediğim gibi bir anda alım yapmıyoruz. Bunun da temel sebebi aslında kısa vadeli faizler.
Evet, yani bu yüksek faiz ortamının devam etmesi bir yandan da para piyasası fonları için sizin de söylediğiniz gibi çok avantajlı. Sizin de burada HSL kodlu fonunuz var değil mi?
Aynen. Burada volatiliteye katlanmak istemeyen veya önümüzdeki dönemi daha farklı şekilde riskli gören yatırımcılar için para piyasası fonları oldukça iyi fırsatlar sunuyor. HSL fonu tamamen para piyasalarına yatırım yapıyor ve oldukça yoğun şekilde kısa vadede, yani overnight vadede yatırım yapıyor. Dolayısıyla piyasadaki getiriyi tamamen yansıtabiliyor. Bu faiz indiriminin ertelenmesi de aslında beklentiden yüksek gelen enflasyon verisiyle para piyasası fonu yatırımcılar için bir süre daha para piyasası fonlarında kalma ihtimalini doğurdu. Bu anlamda da ilk faiz indirimleri gelene kadar, hatta bir süre daha faiz indirimleri başladan bir süre daha piyasadaki en iyi getirilere, kısa vadedeki en iyi getirilere para piyasası fonları aracılığıyla ulaşabilirsiniz. HSL de bunun için uygun bir fon.
Ben son olarak da yurt dışı piyasalarla ilgili sormak istiyorum. Şimdi önümüzde işte bir seçimler var Kasım'da, sonra arkasından da işte Noel tatili girecek ve hep Amerika'da gördüğümüz çoğunlukla bir Noel Baba rallisi oluyor.
Evet.
İkisi de arka arkaya gelmiş oluyor. Sizin burayla ilgili böyle bir beklentiniz var mı? Eğer varsa hangi sektörlere yatırım yapan aslında fonlar daha iyi gider? Yani teknoloji tarafı mı, sanayi tarafı mı, hangisini öneriyorsunuz?
Yurt dışında evet bir seçim yaklaşıyor. Aslında seçimle ilgili takip ettiğimiz haberlerin frekansında da bir azalma var. Belki jeopolitik gelişmeler buranın önüne geçti. Dolayısıyla piyasalar burada çok büyük bir fiyatlama yapmıyorlar. Ama seçim sonucunda da bakışları çok farklı olan iki parti var. Yani seçim sonucuna göre bir volatilite olacaktır seçimler hemen geçtikten sonra. Hatta işte Trump'ın kazanması daha büyük bir volatilite oluşturacak. Çünkü buradaki mevcut bakışa çok daha farklı yorumlarla geliyor. Hem dış ilişkilerde hem ekonomi anlamında. Dolayısıyla bir hisse senedi tarafında bir volatilite olacak. Biz biraz daha değerleme tarafına bakmaya çalışıyoruz yurt dışı hisseler tarafında da. Orada da aslında FK anlamında yüksek bir FK var Amerikan hisse senetlerinde. Yavaşlayan bir ekonomi aslında yüksek değerlemelerle birlikte belki hisse senedinde bir düzeltmeye yol açabilir diye düşünüyoruz. Ancak bu geçtiğimiz dönemdeki faiz indirimleri ve o faiz indirimlerinin boyutu, Çin tarafından yapılan oldukça kapsamlı bir genişleyici paket bu hisse senedi tarafındaki fiyatlamayı ötelemiş olabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla orada biraz daha temkinli kalmak faydalı olacaktır. Faiz piyasaları burada iyi birer alternatif oluyor. Çünkü faiz indirimleriyle birlikte Amerikan tahvil faizlerinin hızla gerilediğini gördük. İyi getiriler yaptılar. Aksi durum olduğunda da hisse senetleri pozitif gidiyor. Tahviller biraz daha satışıyorlar. Dolayısıyla portföyünü dengeli dağıtan HOY fonumuz aslında bu dönem için uygun bir yatırım aracı. Seçimler sonrasında sene sonunda belki ekonomik aktivitenin nereye gideceği konusunda da daha net bir resim oluştuktan sonra HOA Teknoloji Fonu'na, yurt dışı hisselere yatırım yapan teknoloji fonuna geri dönüş yapılabilir. Ama öncesinde biz belki bir miktar bir düzeltme gelmesi gerektiğini düşünüyoruz hisse senetleri tarafına. Bunu faizle dengeleyen HOY fonu daha iyi bir alternatif. Ancak seçimler geçtikten sonra da daha net bir resim oluşmasıyla birlikte tekrar teknoloji temasına geri dönüş yapılabilir. Teknoloji teması da sürekli söylüyoruz. Bugünün, sadece bugünün değil, çok uzun süre gündemde olacak bir tema.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Verdiğiniz bilgiler için İbrahim Bey, Ali Bey ağzınıza sağlık. Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyoruz. Hoşça kalın.